Evet.
Böyle olur.
Siz, siz Tarkan hayranı olamazsınız.
Kadın dediğin böyle olur. Kadın dediğin böyle olur.
Siz Tarkan hayranı olamazsınız.
Kadın dediğin böyle olur.
Bana bak, beni bak. Bana bak. Canlı yayındasın şu anda. Sen ve arkadaşların Tarkan hayranı olamazsın.
Evet.
Tarkan'ın senin gibi hayranı olamaz.
Sen nasıl böyle bir konuda ileri geri konuşuyorsun sen?
Rahat dur. Rahat dur. Rahat dur. Rahat dur. Rahat dur.
Nasıl böyle konuşuyorsun?
Zamanı
Sen bütün
Tamam, rahat dur. Canlı yayındasın.
asabımı
Tavlayı filan da kaldır.
Gal biz burada tavla atıyoruz.
Burada biz...
At.
Evet.
Çek.
Tamam, tamam. Her hafta bağlanıyorsunuz. Artık e, abarttınız ya. O...
Şimdi daha yeni başlıyoruz.
Şimdi çıkarma çorabını.
Bak.
Çıkarma çorabını. Tarkan hayranı canlı yayında çorabını çıkarmaz.
Şey yapalım. Bizim Tarkan hayranı madalyamız var. Sen bu konuda ileri geri konuşamazsın.
Şimdi bırak. O ayağını, o ayağını oraya koyma.
Ta o nereye koyan ben bunu? Daha o Tarkan çizgi romanken başladı hayranlığı, kurt vardı. Oradan o popstar oldu. Bu konular
Ne, hayır, yok. Sen şimdi hemen anlatacaksın bana. Neden bu Seren Serengil'e tepki?
He, Seren, Siren, Serengil'e tepkim şuradan geliyor. Bu kadın demiş ki internette danıştım kucamla. Evlendim demiş. Kıkırdama. Bunlar gerçek. Şimdi bu kadın böyle deyince
Eyvah eyvah.
dedim ki kadın dedim böyle olur, böyle olur dedim. Bunu böyle
O kadının içinde bir şey mi var? Yaratık mı var onun içinde? O ne?
e, he bacak, evet.
Bacağı mı o? Ha, bacağı, tamam.
Şimdi Okan Bey,
Bir tanıştır önce, bir Seren Hanım'a tanıştır yanındakileri filan.
tamam Siren Hanım iyi akşamlar.
Ay.
Ya şu ayağını kaldırma, koyma oraya, yapma ya.
Bir de tutuyor ayağını ya.
Ya bir de tutuyor, çok fena.
E ne yapayım, emecek halim yok bu yaşta. Şimdi Siren Hanım biz
Şimdi Seren Hanım, Seren Hanım'ın midesi bulanıyor. Yapma, sinirlenme, sinirlenme.
ya kardeşim senin ayağın yok mu kadın?
Sinirlen. <laughs>
Senin, senin
Tamam, tamam.
ya bırak.
Tamam.
Sen e, hiç mi ayağınla dokunmuyorsun, manikür, pedikür, bunlar yalan mı hep? Şehir efsanesi mi şimdi?
Tamam, konuyu anlat.
Of, daha konuya giremedim. Bak Bu Seren Serengil böyle deyince ben ismim Macit, olduğum kadar arkadaşım da Kerim'dir.
Evet.
Karım Kayran, karım Kayran, saldım çayıra Mevlam Kayran gibisinden
Kim? O yandaki sert bakan adam kim?
bu gerizekalı Özgecan.
Eyvah.
Neyse evet devam. Anlat.
Şimdi e, bu işte böyle deyince internette şöyle bir olay oldu. Benim başımdan geçmedi de.
Ki senin başından geçmedi.
Geçmedi de e, Özgecan'ın başından geçmiş.
Özgecan'ın başından mı geçmiş?
Evet.
Öyle mi Özgecan?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Öyledir, öyledir. Maşallah. Şimdi bu chat odasında takılıyor. İnternette bir tane kadın var.
Girmedim ben çete.
Ya girdin. Ondan sonra sanırsam bu da arkadan girdi. Şimdi bu böyle odada takılırken bunun rumuzu da şey, Neo.
Kimin?
Vay.
Özgecan'ın mı?
He, Özgecan'ın şey Neo.
Ne?
Matrix'ten.
He, bravo Burak Kut.
Sağ ol.
Ee,
<laughs>
sen de seviyorsun Tarkan'ı sevdiğimiz kadar.
Allah razı olsun.
Bak onun dişleri ayrıktı, birleştirdi. Senin <laughs> örnek alınması gereken davranışlar. Şimdi bu konuyu dağıtmayalım. Bir kadınla karşılaşıyor şeyde, odada.
Evet.
Ben öyle şey yapmadım.
Ya dur bir anam ya, bir anlatalım derdimize. <laughs> Bu e, karşılaşınca kadın diyor ki odama gel.
Odama gel diyor.
Diyor. Bu gerizekalı da diyor ki sen rumuzum Neo diye Matrix sandın galiba diyor. Kablolardan geçip ben oraya gelemem diyor. Olay
Evet.
anam. Olay saçma bir hal alıyor. Bunlar bir ay buluşamıyorlar bu saçmalık yüzünden. En sonunda Neo diyor buna, korkuyor musun? Bu da diyor ki ne korkacağım falan. Sanal ortamda odama geliyor.
Ha.
Derken bu çakıyor. Meseleyi anlıyor ki tıklamak gerek.
Ha.
İnternet üzerinden odaya giriyor. Girerken de chat odasıya bir espri yapıyor gerizekalı, diyor ki chat kapı geldim bak.
Eyvah.
Bu Bu kadar bu kadar kötü bir espri yapınca takriben otuz dakika bir es oluyor.
Ee,
Allah Allah.
Ben öyle bir şey yapmadım.
öyle yapmadım diyor.
Diyor kadın. O ne dediğini bilmiyor.
Peki evet, sen neyi soracaksın Seren Serengil'e?
Şimdi bu kadının ismi de Jada Fire.
Arkamı dönüyorum falan.
Jada ya da Jada diyebiliriz. Fire. Kadın yanıyor, kavruluyor. Arap, Afrika kökenli. Ne numaralar var?
Nasıl yanıyor ya?
Benden mi bahsediyor Allah aşkına?
Sen emin misin? Bu Özgecan'ın o odaya girdiğine.
Bir dakika, sinirim bozuldu şu an. Evet, şu an kendimdeyim. Yes! Bu,
Şimdi bu nasıl bir chat, chat odasıymış onu anlat.
bu chat odası kare e, üç santime e, on santim genişlikte.
Monitör boyuna göre değişir.
Ne?
Evet sonra?
Sonra e, bu e, Jada Fire, bu kadının ismi, bu yanıyor, kavruluyor, Afrika, Arap kökenli siyah bir kadın. Ondan sonra bu baya bir para falan indirmiş bundan.
Kimden?
<laughs> Nasıl bak?
E, bu e, Özgecan'dan hep paralar gitmiş kredi kartından.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Ya yaptın diyorsam yaptın işte.
Yapmadım.
Kadın, kadın. E, şimdi diyorum ki ben bu kadını Özgecan'a alayım diyorum. Acaba Seren Serengil'e soruyorum, mübah mıdır internet ortamında çiftleş, e, birleş, e, evlenmek?
Ama öyle değil, sen başka bir yere girmişsin.
He evet.
<laughs> Buyurun Seren Hanım.
Ben eşimle internette tanışmadım.
Tamam, sizinle ilgili bir şey...
E ne konuşturuyor o zaman bu kadar saat?
Ama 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 işi biz de M S N'de pişirdik.
Ne pi?
Ha bak, yanlış yere girmişsin. İşi M S N'de pişirmişler.
Ya.
Ulan kız mıyım diyorum. <laughs> Ulan orası internet ortamı değil mi? M S N ne oluyor? Biraz, biraz kafa.
Tamam. Alkışlıyoruz Tarkan hayranlarını, güle güle.